bin dokuz yüz yetmiş üç yılında, on iki Aralık yetmiş üç yılında, yani bundan elli bir yıl önce Milli Park ilan edilmiş olan Köprülü Kanyon Milli Parkı içerisinde bulunan Tazı Kanyonu'na geldik. Son derece güzel değil mi hocam?
Evet, çok mükemmel.
Görüntü gerçekten değil mi? Nasıl buldunuz?
Yani çok sıra dışı, derinlik, sessizliğin güzelliği.
Evet. Tazı Kanyonu aynı zamanda Bilgelik Vadisi olarak da geçiyor arkadaşlar. Buraya yerel halk Bilgelik Vadisi de diyor. Tazı Kanyonu bölgesindeki halk eski insanlar tarafından bilinirken köylüler, avcılar, doğa yürüyüşçüleri tarafından bilinirken burası iki bin on yedi yılından sonra bir G S M operatörünün yapmış olduğu reklamdan sonra herkes tarafından bilinir oldu. Ziyaretçi akınına uğrayan bir nokta. Aşağıda akan çay Köprüçay Nehri. Tarihteki adı Eğirmedon Çayı olarak geçiyor. Doğduğu yer Dedegöl Dağları, Isparta. Orada bir mağara var, Zindan Mağarası. Mağara içerisinde yapılan bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında yapılan çalışmalarda bir tapınak bulundu. Tapınakta bir tane heykel var. Isparta Müzesi'nde sergileniyor. Eğirmedon heykeli. Bu çayın adı da antik dönemde Eğirmedon Çayı. Yani nehir tanrısı demek oluyor. Köprülü Kanyon'dan geçiyor. Aspendos Tiyatrosu'nun yanından köprünün altından geçiyor, denize dökülüyor. Tazı Kanyonu'nun kenar duvarları iki yüz ila dört yüz metre yükseklikte. İstanbul Boğaz Köprüsü altmış dört metre yükseklikte. Bayağı bir yüksek değil mi hocam?
Evet.
Yani yükseklik altmış dört metreye göre iki yüz ila dört yüz metre devasa. Devasa bir yükseklikte. Ve karstik bir arazi. Karstik arazinin milyonlarca yılda aşınmasıyla oluşmuş olan bir kanyon olarak karşımıza çıkıyor. Gelin gezin, görmeye değer değil mi?
Mükemmel.
Gerçekten çok güzel.
Bizim gördüğümüz köle mi?
Ona benziyor zaten.
Fotoğrafını.